Bizanslılarla anlaştığı, onlardan rüşvet aldığı söylentileri dolaşıyordu. Ayrıca Çandarlı Halil Paşa'nın İstanbul kuşatması sırasında kuşatmanın kaldırılmasıyla ilgili teklifleri de olmuştu. O zaman bu olayın üzerinde durmayan Fatih soruşturmayı derinleştirmeye başlamıştı. Bizans'ın son başkanı Notaras'a niçin bu kadar direndiklerini sorar. O da sizlerden biri tavsiye etti diyerek Çandarlı'nın imparatora gizlice mektuplar göndererek dayanmalarını istediğini söyler. Bu durum üzerine Sultan Fatih, Çandarlı Halil Paşa'yı görevinden alarak tutuklatır. Daha sonra soruşturmanın aleyhine sonuçlanmasından sonra Çandarlı Halil Paşa 10 Temmuz 1453 yılında idam edilir. Sultan Fatih'in tek zaferi İstanbul'u fethi değildir elbette. Ancak en büyüğü ve dönüm noktasıdır. O Osmanlı Devleti'ni bir insana benzetmiş, bunun bir ayağının Anadolu, bir ayağının Rumeli olduğunu, başınınsa İstanbul olduğunu söyleye gelmiştir. İstanbul'un fethinden sonra Silivri, İmroz, Limni, Enez, Midilli ve Ceneviz'de teslim olmuş, birçok Hristiyan devlet de haraca bağlanmıştır. Sırbistan'ı fethetmiş, Mora despotlarını ortadan kaldırmış, Eflak ve Boğdan'ı Osmanlı topraklarına katmıştır. Bosna ve Hersek'i almış, Çandaroğulları Beyliği'ni ortadan kaldırmış ve 1461 yılında Trabzon Rum İmparatorluğu'nun tarihine son vermiştir. Yine 1473 Otlukbeli ve 1476 Boğdan zaferlerini kazanmıştır. Fatih'in kazandığı bu zaferler tarihte bir devlet başkanını şereflendirecek niteliktedir. Ancak onun yüksek ahlakı, çalışkanlığı ve en önemlisi inancı, İslam'a hizmet anlayışı onun bu fetihleri ve kazandığı zaferleri neden ve niçin yaptığını açıkça ortaya koymakta. İstanbul'u aldığında bütün Hristiyan dünyası onun insanlara zulmedeceğini düşünüyordu. Bu düşüncenin oluşması da normaldi. Çünkü onlar işgal ettikleri yerlerdeki halka hep zulmetmişlerdi ve akıllarına gelen ilk şey buydu. Oysa Fatih Sultan Mehmet sadece İstanbul'da değil, fethettiği bütün topraklarda yaşayan farklı inançlara sahip insanlara baskı ve zulüm yerine onların rahatça ve istedikleri biçimde yaşamlarını sürdürmelerine çalışmıştır. İstanbul fethedildikten hemen sonra İstanbullu Rum Ortodoksların bir patrik seçmesini istemiş ve seçilen patrik Gennadios'a hediyeler göndermiştir. Diğer yandan Batı Hristiyanlarının baskısı altındaki Doğu Hristiyanlarını himaye etmiştir. Fatih Sultan Mehmet dönemindeki adalet anlayışını yaşanan bir olay çok çarpıcı bir biçimde gözler önüne sermekte.
Sultan Fatih, mimarlığı İspilanti adındaki Rum'a verilen bir cami yaptırıyordu. İnşaat sırasında Fatih'in istemediği şekilde caminin mermer sütunlarından bazılarını Mimar İspilanti keser. Bunu duyan Sultan Fatih ise çok öfkelenir. Hiç kimseye danışmadan İspilanti Efendi'nin elini kestirir. Bu olay üzerine Mimar İspilanti Efendi, zamanın İstanbul kadısı Sarı Hızır Çelebi'ye başvurur. Olayı inceleyen Kadı Hızır Çelebi padişahı çağırır. Padişah Fatih Sultan Mehmet çağrı üzerine mahkemeye gelir. Oturmak üzereyken Kadı Hızır Çelebi müdahale ederek "Hasmınla yüzleştirileceksin, ayağa kalk" der. Padişah ayağa kalkar ve İspilanti Efendi ile yüzleştirilir. İspilanti Efendi şikayetçidir. Padişah da onun elini kestirdiğini kabul etmektedir. Şahitler de dinlendikten sonra Kadı Hızır Çelebi kararı açıklar. Mimarın elini kestirenin eli kesilecektir. Kısasa kısas yapılacaktır. Kararı sessizce dinleyen padişahın yanındaki İspilanti Efendi yere diz çökmüş, ağlıyor ve "Davamdan vazgeçtim. Bu adalet karşısında ben de Müslüman oluyorum. Padişahın eli kesilmesin" diyordu. Bunun üzerine karar değiştirilir. Padişah Sultan Mehmet, İspilanti Efendi'ye iyi bir ev verecek, ailesinin geçimini üstlenecek ve masrafları kesesinden ödeyecektir. Dava böylece çözümlenmiş ve mahkeme için gelenler gitmişler, bir tek kadı ve padişah kalmıştır. Fatih Sultan Mehmet, Kadı Hızır Çelebi'ye kılıcını göstererek şöyle der: Eğer benim padişahlığımdan korkup iltimas geçseydin ve haksız bir karar vermiş olsaydın, billahi şu kılıcımla başını uçururdum. Bu sözler üzerine Kadı Hızır Çelebi de oturduğu minderin altından çıkardığı topuzu göstererek, "Hünkârım, sen de padişahlığından gururlanıp şeriat mahkemesine saygısızlık etseydin ve kararı dinlemeseydin, billahi şu topuzla başını ezerdim." İşte Fatih'in adalete olan teslimiyeti ve zamanın hakimlerinin adalete olan bağlılığı bir cihan fatihiyle Rum mimarı ayırt etmiyordu. Adaleti, yüksek ahlakı ve İslam'a bağlılığıyla bir devlet sağlam temellerle büyüyordu. Fatih Sultan Mehmet'in kişiliğinde var olan üstün ahlakı konusunda yerli ve yabancı tarihçiler birleşmektedirler. İyi bir tahsil ve terbiye gören Fatih, Yunan, Latin, İtalyan, Fransız, Arap ve Fars dillerini bilirdi. Bilginlere,